Saygıdeğer konuklarımız, değerli misafirlerimiz, Kotanoğlu İnşaat sahipleri Murat Kotan ve kardeşi Kenan Kotan kardeşlerin bu özel gününde onları yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Kısaca otelimizden bahsetmek istiyoruz efendim. 4 yıldızlı otelimizde 65 odamız, 2 toplantı salonumuz ve seçkin lezzetlerin sunulduğu Gloria Jeans Cafe alanımızda tüm misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya talibiz.
Çok kıymetli davetliler, Kotanoğlu ailesi adına hepinize teşekkür ediyoruz.
Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bizi böyle bir günde yalnız bırakmadığınız için yine tekrar teşekkür ederiz. Çok uzun yıllardır iş hayatında çalışıyoruz. Karasu'da başlayıp Serdivan'a devam eden bir iş hayatımız oldu. Para kazandık, para kaybettik. Ama bugün geldiğimiz nokta şunu görüyorum ki gerçekten çok güzel şeyler kazanmışız. Büyük dostluklar kazanmışız. Efendim, yani anlatamayacağım kadar duygulandım bu konudan. Hepinizin ayaklarına sağlık. Çok onur olduk, çok gurur duyduk sizlerle. Allah razı olsun, eksik olmayın. Ayrıca basın mensubu arkadaşlara da ayrıca teşekkür ederiz ilginizden dolayı. <clears throat> Otelimizden bahsetmek gerekirse ki gerekir. 65 odamız olan, 2 tane toplantı odası olan efendim nezih, güzel bir otel oldu bize göre. Gezen arkadaşlarımızdan aldığımız yorumlar da o şekilde. Değerli basın mensupları arkadaşlardan ve misafirlerimizden de desteklerini bekliyoruz bundan sonraki süreçte de inşallah. Ülkemize, ilçemize ve bize, ailemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Bu müessesemiz ve ailemizin diğer ticarethaneleri inşallah hayırlar ile ticaretlerine devam edebilmesi için Duada bulunacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve Azrail ve İsmail ve İshak ve Ya'kub ve münzilel berekat ve münzilet Tevrat vel İncil ve Zebur vel Furkanil Kur'anil Azimüşşan. Nasip ve müessir eyle. Resul-i Zişan Efendimiz tekrar buyuruyorlar ki talebül helali farizetun ala kulli müslimin. Helali talep etmek her Müslüman kadın ve erkek üzerine farzdır. Bu kaide.
Başkanımız Erol Aydın Beyefendi'yi kurdele kesimi için bekliyoruz.
Şehrimizin bir aktivitesine için mal sahiplerine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ve inşallah hayırlara vesile olması temennisiyle Ya Allah, Bismillah.